Artan soğuk hava ve beklenen kar yağışı İstanbul ilçelerinde de teyakkuza neden oldu. Arnavutköy Belediyesi kış aylarının olumsuz etkilerine karşı hazırlıklarını tamamladı. Kar soğuğu geldi. İstanbul için birbiri ardına uyarılar verildi. İlçelerde hazırlıklara başladı. Arnavutköy Belediyesi son günlerde artan soğuk hava ve beklenen kar yağışına karşı hazırlıklarını tamamladı.
Sen ne istiyorsun? Ben şeyini
Belediyenin kar yağışına karşı gerçekleştirdiği önlemler arasında 9 adet kar küreme ve tuzlama aracı, 40 adet iş makinesi ve kamyon, acil durumda kiralanmak üzere hazırda bekletilen 50 adet iş makinesi bulunuyor. İlçede meydana gelebilecek olumsuz hava şartlarına karşı 24 saat esaslı çalışacak şekilde 16'sı teknik personel olmak üzere toplamda 91 personel görev yapacak. Meteorolojik verileri de sürekli olarak takip eden ekipler, gece hava sıcaklıklarının 0 derece altına düşmesi durumunda araç trafiği yoğunlaşmadan tuzlama çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor.